Selam, bugün plak sepetinden yaptığım alışverişi inceliyoruz. Hatırlarsanız her hafta, yani her ay ya da işte her hafta yapmaya çalışacağım demiştim. İnternetten aldığım plakları inceliyorduk. Hani hangi siteden alınır, nasıl bir deneyim yaşadım falan filan. Sizlerle paylaşıyordum. Bu hafta ben çok sevdiğim plak sepetinden alışveriş yaptım. Bir yıl sonra yaptım ve bir yılda çok şey değişmiş. Bu paketi bana sağlayan bu arada ablam. Teşekkür ederim. Yani bu plağı bana o aldı. Parasını vereceğimi söyledim param olduğunda. Param oldu ve onu başka şeylere harcadım. Bu yüzden parasını vermeyeceğim. Şimdi paketi, paket bu bu arada. Hani değişen şeylerden birisi bu. Eskiden çok daha büyük bir pakette geliyordu ve kargo internet üzerinden siz ödüyorsunuz. Şimdi ödüyordunuz. Şimdi kargosu kapıda ödeme olmuş. Bu kötü bir şey bence. Çünkü ben her zaman yanımda kırk lira bulunduramayabiliyorum. <clears throat> Paket içeriği faturası, yani klasik ve plak. Tamam. Ben bunu iki yüz seksen beş liraya aldım. Çok uygun aldım. Yani böyle güzel şeyleri bulabiliyorsunuz. Hatta hani şu an piyasayı takip eden varsa bunu iki yüz seksen beş lira vermeme şaşırmış olabilir. Oha falan diyebilir. Şimdi artılar ve eksilerden bahsedeyim. Öncelikle ben en son alışveriş yaptığım zaman sadece plak geliyordu. Şimdiki alışveriş deneyimimde, bundan öncekinde de kız arkadaşımın evine gelmiştim. Plaklarınız artık sleeve ile geliyor. Bu güzel bir şey bence. Hoş olmuş. Bu inceliği çok sevdim. Bu şekilde koruma naylonuyla geliyor. Gayet hoş. Ancak dediğim gibi kapıda ödeme yapıyorsunuz. Eskiden internet üzerinden ödüyordunuz. Yurt içiydi. Şimdi Aras'a geçmişler. Yani Aras da kötü değil. Hani şubesinden şubesine değişiyor. Bence yurt içi daha iyi. Yani bilmiyorum neden geçtiler. Yani ben bir sorun yaşamadım kargoda ama en azından internetten ödemek daha iyi olur. Çünkü alıcı ödeli, alıcı ödemeli olması birazcık sıkıntı olabiliyor dediğim gibi. Her neyse. Şimdi plak bu. Ben bunu sipariş verdim. İki günde falan kapıma geldi. Kondisyonu gayet iyi. Zaten genel olarak kondisyonları V G Plus ve üstü oluyor. Hani ben V G Plus, yani V G Plus'ın altında herhangi bir şey gördüğümü hatırlamıyorum. Gayet temiz. Saxon. Çok severim. Bunun diğer albümünü de alacaktım. O satılmış ben alana kadar. Yani bunlar stoğa girdi. İki günde zaten bitti. Şimdi fiyatlandırmasından konuşacağım. Fiyatları yani ben alırken çok uygundu. Şimdi de uygun ama yani eskiden ben alırken her şey uygundu. Yani ben bir hesaplama yaptım. Benim geçen sene oradan topladığım yani tüm alışverişlerim bin iki yüz lira tutuyordu. Şimdi sadece iki alışverişimin toplamı bin iki yüz lira falan ediyor. Tabii bu enflasyondan kaynaklı bir şey. Fiyatlar çok artmış ama normal olarak kabul ediyorum. Yani bir sitede üç yüz lira olan şeyi orada iki yüz liraya, yüz elli liraya bulabiliyorsunuz. Bazen yüz elli liralık şeyi orada üç yüz liraya da bulabiliyorsunuz. Yani fiyatları biraz dengesiz. Hem çok ucuz hem çok pahalı. Yani çok uyguna da çok güzel şeyler var. Çok pahalıya da olmaması gereken şeyler var. Ama ben memnun kaldım. Yani seviyorum. Güzel bir yer. Deneyebilirsiniz. Hoş, eğlenceli, güzel bir site. Hani Stokları çok geniş. Bence Türkiye'deki en geniş, hani benim deneyimimden konuşacak olursam, en geniş koleksiyona sahip plakçılardan birisi. Fiziksel bir mağazası yok diye biliyorum. Depodan çalışıyor. Bence bu bir artı fiyatlar konusunda. Çünkü genelde fiziksel mağazası olanlar fiyatlarını daha yüksek tutuyor. Bence bu bir artı. Dediğim gibi ups, lol yüklendi. Yani deneyimim güzeldi. Gene alışveriş yaparım ama tek eksiği fiyatların stabil olmaması ve kapıda ödemeli olması kargonun. Onun dışında güzel. Bir de eskiden daha büyük kutuyla geliyordu. Şimdi kutu küçülmüş ama sleeve eklemişler. Yani öneririm. Güvenilir bir site, buradan alabilirsiniz. Yani ben hatırlıyorum, bir sorununuz olduğu zaman yardımcı oluyor. Kadının adını hatırlamıyorum ya. Özür dilerim bu videoyu izliyorsa. Hani işini severek yapan bir insan. Ben niye bunu bu kadar depresif söylüyorum bilmiyorum ama gerçekten gönül rahatlığıyla alışveriş yapabilirsiniz. Yani ben bir sene önce plak aldım. Atlama yapıyordu benim iğnemden kaynaklı. Kendisi iğnesin, yani kendi pick-up'ında yapmadığını ama değiştirebileceğini söyledi. Ben de yok kalsın dedim. Ben iyi bir pick-up aldığım zaman dinlerim dedim ve bir sene sonra alabildim o pick-up'ı. Yani yardımcı oluyor. Çok sevecen bir hanımefendi.